Merhaba çocuklar. Bugün doğal varlıklarla tarihi eserler konumuzu bir tekrar edeceğiz. Şimdi çocuklar, doğal varlıklar doğanın kendisinde var olan coğrafi unsurlardır. Bunlar nelerdi hatırlayalım. Dağ, deniz, orman, e, bunun gibi varlıklara biz ne diyorduk? Coğrafi unsurlar. İnsan eli değmeden oluşmuştur. Doğallığın bozulmaması için koruma altına alınır. Tarihi eserler nelerdi hatırlayalım. Geçmiş uygarlıklardan bugüne kadar bilim, sanat, edebiyat ve mimari gibi alanlarda ortaya konan eserlerdir. Cami, köprü, saray, heykel ve benzeri e, varlıklara da biz tarihi eserler diyorduk. İnsanlar tarafından yapılırlar ve müzelerde sergilenebilirler. Biz müzelere gittiğimizde birçok tarihi eseri ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi bir sorumuz var bakalım. Geçmiş uygarlıklardan bugüne kalan eserlere tarihi eser denir. Tarihi eserler insanlar tarafından meydana gelmiş veya yapılmışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir tarihi eser sayılmaz? A. Saraylar, B. Camiler, C. Köprüler, D. Dağlar. Bunlardan hangisi sayılmaz? Dağlar sayılmaz değil mi? Çünkü saray, cami, köprü insanlar tarafından yapılmıştır. Ancak dağlar coğrafi varlıklardır. Ee, burada bizim bir tarihi eser haritamız var çocuklar. Türkiye'deki tarihi eserleri gösteren Peri Bacaları, İshak Paşa Sarayı, Denizli'de Travertenler, İstanbul'da Topkapı Sarayı, bakın Ege bölgesinde Truva Atı. Ülkemizde birçok doğal güzellik, tarihi eser bir arada değil mi? Tarihi eserlerimiz hakkında şimdi biraz bilgi verecek olursak, ülkemizde tarih boyunca birçok medeniyet yaşamış ve geriye çeşitli eserler bırakmışlardır. Geçmişte Anadolu'da yaşamış olan Hititler, Selçuklular, Bizanslar, çocuklar, Osmanlılar günümüze kadar saraylar, köprüler, kaleler, camiler ve kiliseler bırakmışlar. Bu eserlerden en önemlilerinden birisi de Selimiye Camii. Selimiye Camisi çocuklar Mimar Sinan tarafından yapılmış. E, İkinci Selim, Padişah ikinci Selim tarafından yaptırılıyor Mimar Sinan'a. Ve bin beş yüz altmış dokuz yılında yaptırılmıştır. Mimar Sinan bu eserine ustalık eserim diyor. Ve Mimar Sinan'ın en önemli eserlerinden birisi bu. Daha sonra Manastır'da bir Sümela Manastırımız, aman e, Trabzon'da bir Sümela, Sümela Manastırımız vardı. Manastır çocuklar Hristiyan din okuluna verilen isim. Dağdaki mağaraya yapılan yüksekliği bin iki yüz metreyi bulan Hristiyan din okuludur. Ve bin üç yüzlü yıllarda Rumlar tarafından yapılmıştır.
Bu arada Nemrut Dağı'nda e, Nemrut Dağı heykelleri e, Adıyaman'da gene bunlar da çok önemli eserler. Komagene Kralı milattan önce altmış iki yılında bu dağın tepesine pek çok Yunan ve Pers tanrısının heykelini yaptırıyor. Bunun yanı sıra kendi mezar tapınağını da buraya yaptırıyor. Ve ayrıca dünyada çocuklar gün doğumu ve gün batımının en güzel Nemrut Dağı'nda seyredildiği söyleniliyor. Bizim İstanbul'da bulunan gene önemli tarihi eserlerimizden birisi Topkapı Sarayı. E, Topkapı Sarayı da Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılıyor bin dört yüz altmış yılında ve üç yüz seksen yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetim merkezi olarak kullanılıyor ve padişahların sarayları da e, e, burası olarak kullanılıyor üç yüz seksen yıl. Ve dünyada günümüze kadar gelebilmiş sarayların en eskisi ve en genişidir. Şöyle göstereyim. Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırıldı. Daha sonra çocuklar Ayasofya Müzesi de gene İstanbul'da bulunan önemli e, tarihi eserlerden birisi. Ayasofya e, dünyanın önde gelen anıtlarından biri olup dünyanın sekizinci harikası olarak gösteriliyor. Yapımına beş yüz otuz iki yılında başlanmış, beş yıl on ay gibi sürede tamamlanmıştır. Yapımında yüz mimar ve her mimarın emrinde de yüz işçi çalıştığı bilinmektedir. dokuz yüz on altı yıl kilise olarak e, kullanılmış bu yapı. Fakat Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethinden sonra camiye çevrilmiştir. E, Mustafa Kemal'in zamanında da bin dokuz yüz otuz beş yılında Bakanlar Kurulu'nun emriyle de e, müzeye çevrilmiş. Şimdi insanlar burayı e, gezip görmek için ziyaretine gidebiliyorlar. Gittiyseniz siz de görmüşsünüzdür. Çok yüksek bir tavanı var. Çok güzel bir müze. Bu arada Ağrı'da bulunan İshak Paşa Sarayımız da e, gene önemli tarihi eserlerimizden. Bu çocuklar e, Osmanlı Devleti'nin Lale Devri'ndeki son büyük anıtı. Yapımı yaklaşık yüz yıl sürmüş ve ilk, ilk kalorifer tesisatı da e, bu saraya döşenmiş. Osmanlı'da böyle bir ilk var. Devam edelim. E, Efes Antik Kenti. Binlerce yıllık geçmişe sahip olan bu kent birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Roma döneminden kalma Efes şehri, kütüphanesi, tiyatrosu, hamamı, caddeleri ve evleri ile geçmişin izlerini taşıyor Efes Antik Kenti.
Daha sonra Manyas Kuş Cenneti Balıkesir'de. Burası da çocuklar e, kıtalar arasında göç eden kuşların konak yerlerinden biridir. Ülkemizde milli parklar içinde en küçük olanıdır. Küçüklüğüne rağmen en çok ziyaret çeken milli parklarımızdan birisidir Manyas Kuş Cenneti. Daha sonra peri bacaları, Nevşehir'de bulunan Ürgüp Göreme bölgesinde yer alan peri bacaları. E, volkanik araziyi <clears throat> volkanik araziyi yağmur ve sel sularının çocuklar süpürüp aşındırması sonucu ortaya çıkan baca şeklindeki sert toprak yığını ve kayalardır. Bunlar da gene görüntüleriyle çok dikkat çekici, ilginç bir e, doğal güzellik değil mi? Bir sorumuz var, onu cevaplayalım. Tarihi ve doğal güzellikler bakımından zengin olan ülkemizde aşağıda verilenlerden hangisi oluşum bakımından farklı bir gruba girer? A, e, A'da görüyoruz, demin işlemiştik. Neydi? Peri bacaları. B'de Topkapı Sarayı'nı görüyoruz. C'de gene yapılan bir tarihi eser görüyoruz. D'de de bir cami görüyoruz. Şimdi bunlardan farklı olan çocuklar B, C ve D tarihi eser, fakat A bir doğal güzellik. O yüzden cevap A olacak. Ee, Yedi Göller, Bolu'da bulunan Yedi Göller çocuklar, bakın ne kadar güzel bir yer. Her mevsim farklı bir renge e, bürünüyor bu Yedi Göller bölgesi. Ormanları, sessiz ve sakin tabiatı, eşsiz manzarası ve zengin bitki örtüsüyle tam bir doğa cenneti durumundadır. Ayrıca ülkemizin ilk alabalık üretme istasyonu da çocuklar bin dokuz yüz altmış dokuz yılında burada kurulmuş. Pamukkale Travertenleri, burası da gene çok değişik görüntüsü olan bir yer değil mi? Pamukkale Travertenleri çocuklar bölgedeki mineralli sular sayesindeki sudaki kalsiyum karbonat çökelmiş ve beyaz tortular oluşturmuştur. Zamanla bu tortular sertleşmiş ve günümüzdeki traverten görüntüsünü almış. Bakın ne kadar değişik, ne kadar güzel değil mi? Bu etkinliğimizi geçelim. Şimdi bölgelerimizin tarihi ve doğal güzelliklerine bir bakacak olursak Marmara bölgesinde şöyle bakalım. Topkapı Sarayı, Ayasofya Müzesi, Sultanahmet Camii, Galata Kulesi, Selimiye Camii, Uludağ, Adalar, İstanbul ve Çanakkale Boğazları önemli. İç Anadolu bölgesinde çocuklar Anıtkabir, Elmadağ, Göreme Milli Parkı, Ege bölgesinde Efes, Meryem Ana, Bergama, Milet, Pamukkale.
Karadeniz bölgesinde Bolu, Kartalkaya, Abant, Yedigöller, Sümela Manastırı, Kral Mezarları ve Safranbolu Evleri. Akdeniz bölgesinde Aspendos, İnsuyu ve Damlataş mağaraları, Düden ve Manavgat şelaleleri, Cennet ve Cehennem mağaraları, değil mi? Doğu Anadolu bölgesinde Ağrı ve Nemrut Dağı, Van Gölü, Palandöken, İshak Paşa Sarayı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Nemrut Dağı, Mardin Evleri ve Balıklı Göl e, önemli tarihi yerlerden birisi. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Sonra tekrar devam edeceğiz.